Sana yan bakanın yalnız gözünü şişirmekle kalmam. Onun hayatını düğümlerim. Ah Nevin, şu yanan kalbimin senin için nasıl yandığını bir bilsen. Nevin be, bütün İstanbul'u titreten şu barut Osman'ı aşkınla yanmış kirece döndürdün. Ama er geç bir gün benim olacaksın. Sen emret Nevin, İkinci Boğaz Köprüsü'nü ayaklarının altına sermeyen inektir, İnek. Seni kimseye kaptırmam! Benim olacaksın! Yalnız benim! Abdi abi be! Çok şanslı adamsın valla! E, şu nevin var ya, fıstık gibi maşallah! <laughs> Bana bak, kendine gel hıyar! Ulan, sana kaç defa dedim nevin demedi diye! Yenge, desene hiç olayım! Ne la bu adamsın be? Ağzımdan kaçtı abi! Kaçırma lan! Ağzını biraz kabus tut! Bir dahaki sefer alırım ayağımın altına, ezerim seni ha! <laughs> Abdi abi! Ev sahibi Simsar Cafer garanti ev kirasını almaya geliyor! Boşuna yapıştırma, bu sefer bizi sağlama attı! Takımları toplayalım! Gelirse gelsin, alt tarafı on aylık kira! Gene vermeyeceğiz deriz, gider! Ulan hala mı bu karnın peşindesin? Hayalle vakit geçireceğine kiranı ver! Tabii gene yok, değil mi? Aa, nasıl bildin Simsar amca? Gel şöyle otur! Ben onu bunu bilmem! He. Dinleyin şimdi! Evet! Ben şunu bilirim, bir haftaya kadar bütün kirayı vermezseniz... ...üstünüzden tavanı alırım, dört duvar arasında kalırsınız! Öyle yapma! Daha iyisi var Simsar amca! Nedir? Duvarları al, tavan üstümüzde kalsın! Nefis! <laughs> Öyle değil mi Nuri? Vallahi fena fikir değil, yaşa abi! He, hele bir kirayı vermeyin! Sizi buraya bu afişler gibi yapıştırırım! Bu son gelişim, anladınız mı avanaklar? İşte o kadar! <gülüyor> <gülüyor> Nasıl delinmez? Adamına düşersen dibin bile görünmez! Amca abi, simsar ilanı aldı gitti! Ee, biz de ufak ilanları toplayalım, şöyle etrafı bir kazıyalım, akşamki nevaleyi çıkaralım! Bizi emretmişsin patron! Çocuklar! Camlı tepeye gidin, şu arsa meselesini bitirin! Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayın! Çıkmaları için bir ay müddet verin! Olur Osman abi! Mevinciğim, Aşkım, görüyorsun yana yana kadar vicdanlı davranıyorum. Her şeyim senin için. Hakkımızı yedirmeyiz. Buralara varımızı, yoğumuzu verip gece kondu yaptık. Çoluğumuzu, çocuğumuzu sokağa atamazsınız. Yazık değil mi bu gariplere? Siz kim oluyorsunuz da bu arsalara sahip çıkıyorsunuz? Eşkıyalık bu! Bize buraları çekirge emlak sahibi Simsar Cafer sattı. Buradan gitmezseniz sizi şikayet ederiz. Buralar bizim yerimiz. Kimse bizi buradan söküp atamaz. Anladın mı? Tapunuz nerede? Ee, daha yok ama yakında Cafer Bey verecek. O sizi dolandırmış. Buranın asıl sahibi Osman Barut'tur. Üç kağıda gelmişsiniz. Simsar Cafer sizi düpedüz aldatmış. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Size bir ay müsaade. Efendice toparlanıp buradan gidin. Eğer gitmezseniz... ...Evlerinizi yerle bir eder, sizi de kovarız! Çamlı tepeliler, Şimdi beni iyi dinleyin! Acısıyla, tatlısıyla, tuzlusuyla... ...Sofraya oturduğunuzda... ...Ağzınızın tadı olmasın mı? Hüsnü abinin rakibi... Kebapçı Kazım'ın adamları bizden evvel gelmiş reklam yapıyorlar. Biz de altta kalmayalım, fiyakalarını bozalım. Yürü lan! Yoksa hepinizi Adana kebabına çeviririz! Adana değil, Urfalı, meşhur kebapçı Hüsnü'nün kebaplarını yiyelim abiler! Etli ekmek, çiğ köfte, içli köftelerimiz vardır! Aile için üst katta salonumuz vardır! İlanları okuyalım lütfen! Bu kerizlere inanmayın! Ne söylüyorlarsa yalandır! Buyur kardeşim. Al canım. Al sen de oku. Alsana kardeş. Okuman yazman yok mu senin? Çok sinirlisin. Aa ne güzel yırtıyorsun. Bu sefer okuyacaksın. Al götür evde oku. <laughs> Sıkıysa bunu da at bakalım. <laughs> Gördün mü? İlanı kolaya batırınca demek ki çıkmıyor. Bundan sonra böyle yapalım. Tamam abi? Çarkımıza ettin ulan, yedim şimdi sizi! <laughs> Basma lan kovaya! Kurtarın ulan beni bu kovadan! yapıştım, kurtarın şu kurtarın! Biz de yapıştık abi, baksana! Kimin malına yapışıyorsunuz lan? Verin bakayım malımızı! He? Yapıştık! bırak! Fena yapıştık patron, bırakamıyoruz! Her gelenin biri bizi bu hale soktu! Ne derim şimdi kovanıza? Bırakın ulan! Vallahi bırakamıyoruz Osman abi! Nasıl bırakamazsınız ulan ha? Bak, bak, bak. Ben de yapıştım! Kurtarın lan beni bu kovadan! Kurtarsak kendimizi kurtarırız, kendimizi kurtarırız abi. <laughs> Nereden yapıştınız bu baş belası kovaya, ha? Çamlıtepe'de, bir hergele bir yapıştırdı, yapıştırdı ya. bize! Çekme sen ya! Çekme! Çek. O kovayla ne yapıyorsunuz be? <gülme> Elinin körünü yapıyoruz. Görmüyor musun, tutan yapışıyor. Kurtar beni bu kovadan! Önce sen beni kurtar! Biraz önce adamların Çamlıtepe'de arsa davasını benim üstüme yıktı. Hani bu arsa davasından beni sıyırtacaktın, fakat... Fakatına makatına sokarım ha! Kurtar beni bu kovadan! Önce hissemi ver Osman bey! Çamlıtepe'liler beni bulmadan acele kaybolacağım. Hissemi ver Osman bey, hissemi! Bu yaptığına ne derler biliyor musun? Düpediz ineklik derler! Yiii! seni bu kutum simsar. Ah. Allah kahraman şimdi hisseni. <laughs>